Macbeth'e geçelim.
Diye bir adım attım diye Macbeth'e geçelim.
Macbeth'e geçen gün de zaten kanalda bir hani giderken yorum yapacağımıza dair şey yaptık. Biz Macbeth'i çok uzun süre önce aldık ve bir süre sonra unuttuk.
Unuttuk.
Salona girdik. Gayet güzel. İşte oturduk yerimize. İlk başta dekor bize zayıf geldi ya.
Sonra tek kişilik olduğunu söyledim.
Hatta Gizem'e ben şeyi sordum ya, bu kadar kişi, bu kadar kadro bu sahneye sığacak mı? Acaba nasıl bir koreografi olacak?
Sonra oyunun tek kişilik olduğu konusuna geldik.
Nasıl bir... Sonra evet, tek kişi oyuncumuz, başrolümüz. <laughs> Tek oyuncu zaten ama başrolümüz çıktı. İçimden ilk geçen şey oldu. Ya insan Macbeth'i tek başına nasıl oynar?
Nasıl oynar? Kral Lear'ı performansını izledikten sonra çok genç de bir oyuncu zaten.
Beklemiyordum. Hazırlıksız hazırlıksız yakalandım açıkçası. Yoksa ondan önce şeye bilerek gittik. Yer altından notlara mesela Ferdi Hoca'nınkine bayağı da güzeldi.
Notlara falan
Bilerek gittik.
ve başarılı.
Ve ben de ilk intiba şu oldu, açık söyleyeyim. Ya geldik ama ya geçecek mi ya bugün falan.
Nasıl oynanacak?
<laughs> Olur mu acaba falan diye. Sonra tabii bu düşünceler sadece 5 dakika sürdü. 5 dakika sonra ve bize bütün salonu, sahneyi, hikayeyi aldı ve jestinden mimiklerine, sahnede durduğu yerden bakışına kadar sonuna kadar bizi sürükledi.
Sonra oyuncu sahneye çıktığında zaten seyir aldı götürdü. Oyuncu performansına gelmeden istersen Macbeth'ten çok kısa bahsedelim.
Lütfen.
Şimdi Macbeth önemli bir komutan. Yani zaten gerçekte de Macbeth diye bir karakter var biliyoruz ama oraya girmeyeceğim ben.
Hı hı.
Macbeth önemli bir komutan. Böyle bir savaştan çıktığı sırada bir cadı ile karşılaşıyor. Macbeth normalde mütevazı, böyle kendi halinde bir ilk şey olarak görüyoruz. Biz zaten ilk cadı karakteriyle çıkıyor oyuncu ama biz Macbeth'i normalde sade bir, yani nasıl söylenir, mütevazı olarak görüyoruz. O yüzden Macbeth zaten çok böyle bölünme yaşıyor kendi içinde böyle. Ama bir cadı karşısına çıkıyor. Bir cadı karşılığını ve cadı onu ilk başta Glamis olarak görüyor. Sonra Cawdor Bey'i ve sonra kral olarak karşılıyor. Şimdi Macbeth diyor ki ya ben zaten Glamis'im diyor. Sen yani ben zaten Glamis'im, ben yerimi biliyorum diyor. Fakat sonra Cawdor Bey bir ihanet sonucu öldürülünce Cawdor Bey oluveriyor bizim Macbeth. Cawdor Bey olunca tabii doğal olarak o zaman ben kral da olacağım deyip o da erdem ve ahlaktan uzaklaşıp hırslarına yenik düşmeye başlıyor. Ve sürekli cadıyla irtibatta oluyor. Bu da Macbeth'in sonunu getiriyor.
Orada ama bir detay var bence verilmesi gereken. Evet, cadı bir beklentiye sokuyor Macbeth'i ama orada o beklentiyi sürekli kaşıyan, alevlendiren bir kadın faktörü de var. Demek ki her başarılı erkeğin arkasında değil, her hırslı erkeğin arkasında da bir kadın olabiliyormuş diyelim.
<laughs> Hırslı bir kadın olarak gördük o karakteri diyorsun.